Sayın Başkanım, hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Yine İHH Terme, yine Gazze'ye destek, sonsuza kadar destek.
Evet.
Sayın Başkanım, duygu düşünceleriniz nelerdir?
Evet. Şükürler olsun, Gazze'de bir ateşkes ilan edildi ve bu aşamada biz kapılar açılmışken içeriye ne kadar doldurursa kârdır diyoruz. Çünkü bu alçak insanların kapıyı ne zaman kapatacakları, ne zaman ateşkesi sonlandıracakları belli değil. O yüzden İHH'nın Akdeniz ve Anadolu iki tane gemisi Mersin Limanı'ndan bir tanesi gidiyor, boşaltıyor, diğeri geliyor. Biz de oraya destek sağlamak için acil ihtiyaç listeleri geldi. Onlara katkı vermek için, gemileri doldurabilmek için böyle bir kermes düzenledik. İnşallah gelirini komple Gazze'deki kardeşlerimize aktaracağız. Gazze derinden yaralı, şimdi destek zamanı diyoruz.
Evet, çok teşekkür ederiz Sayın Başkan. Bu işler gönüllülük esası üzerine kurulu ama ilk günkü heyecanla vatandaşlarımızın standları nasıl doldurduğunu görüyoruz.
Evet. Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Burada çabası olan tüm çalışanlara da sizin vasıtanızla İHH ailesi başta olmak üzere hepsine de Allah razı olsun diyoruz.
Allah razı olsun.
Sayın Başkanım, Termelilere bilhassa buradan vereceğiniz bir mesaj da var mı? Çünkü yardım devam etmeli diyorsunuz.
Termeliler Allah razı olsun. Bizi zaten her zaman destekliyorlar. Cuma ve cumartesi meydana bir stand kurduk. Orada bile çok güzel bağışlar oldu. Allah razı olsun. Yani İHH konusunda, güven konusunda bir sıkıntımız yok. Terme halkıyla bu iş muhteşem gidiyor. Hepsinden Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun Sayın Başkanım.